Gün geçmiyor ki burada bir kaza olmasın. O kadar çok kaza oluyor ki vatandaşlar bile adres yönlendirmede bu noktayı kazaların çok olduğu caddenin orası şeklinde tanımlıyor. Gülistan Mahallesi'nde kentin en yoğun noktalarından biri olan Gölcük ve yüz dokuzuncu caddelerin birleştiği kavşak trafik kazalarının merkezi haline gelmiş durumda. Özellikle yaralamalı ve maddi hasarlı kazalar çevre esnafı ve sakinlerinin psikolojisini bozuyor. Bölgede yaşayanlar ölümcül kazalar yaşanmadan kavşakta önlem alınmasını istiyor. Kavşak noktasında işletmesi bulunan esnaf yetkililerden hızlı bir şekilde kazaların önüne geçecek çözüm bulunmasını istedi.
Araç trafiği çok yoğun. Ee, burada sürekli kazalar oluyor. Biz bunu daha önce de dile getirdik. Ee, yetkililerden buraya bir önlem alınmasını rica ediyoruz. Ee, şu ana kadar şükür bir ölümlü kaza olmadı ama bu olmayacağı anlamına da gelmiyor. Ölümlü bir kaza olmadan e, bir önlem alınırsa şimdiden teşekkür ederiz. Ee, göründüğü gibi trafik yoğun. Ayrıca burası e, Burdur Dostluk Yolu'na bağlanmak için kullanılan bir yol. Cumartesi pazar günleri de çok yoğun bir trafik oluyor burada. Burdur'dan şehrimize çok gelenler var. E, o yüzden buraya e, sinyalizasyon çalışması olursa iyi olur diye düşünüyoruz. Ya küçük çaplı oluyor, büyük çaplı oluyor, ağır yaralanmalı oluyor. Yani üç dört olduğu oluyor. Bazen birkaç gün hiç olmuyor. Ardı ardına kazalar oluyor. Bir kaza oluyor, yarım saat sonra bir daha kaza oluyor. Bu yani şimdi sağlık kayıtlarında da zaten vardır. yüz on ikinin kayıtlarında da vardır. Yetkililer bunu incelerse, buraya bir e, çözüm bulunursa çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz.
Bir başka esnaf da yaralıları araçların altından çıkarmaktan bıktıklarını belirterek psikolojilerinin bozulduğunu söyledi.
Yetkililerden yani buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Çünkü yani artık ya biz de bıktık yani. E, yaralıları böyle arabaların altından çıkarıyoruz, motorları çıkarıyoruz. Ya bizim de psikolojimiz el vermiyor. Yani, yani yetkililerden bir şeyler yapılmasını bekliyoruz yani. Maddi hasarlı olsun, manevi hasarlı olsun. Ya insanlar psikolojisi bozuluyor yani gerçekten. Ya bunun için yetkililerden bir şeyler edilmesini arz ediyoruz. Ya ana yol olarak da kullanılıyor mesela, şehirler arası gibi de kullanılıyor. Yabancı plakalar da çok kaza ediyor. Dışarıdan gelen Burdur'dan olsun. Özellikle yabancılar bilmiyor yani buranın şey olduğunu. Onun için ya burada çok aşırı kaza ediyorlar. Ya bir önlem yok, yani kasis yok, ışık yok. Bundan hep şikayet alıyor zaten yani. Niye koymuyorlar, niye etmiyorlar diye. Ya bir şeyler olsa daha iyi olur yani. Ee, ışık olsun, kasis olsun. Ya daha iyi olur. Çünkü ya bizim de psikolojimiz bozuldu gerçekten.
Kontrolsüz kavşak o noktada bulunan alışveriş merkezine girip çıkan yayaların da can güvenliğini tehdit ediyor. Çevre esnafı kaza sonrası savrulan araçların yayalara çarparak hayati sonuçlar doğurmasından da endişeli.